Kayıt.
Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle çay deneyimi yapacağız. Yeni deney keşfettim kendi kendime. Şimdi onu yapacağız. Bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı, iki çay bardağı aynı olsun. Bir de süzgeç, minik süzgeç, bir de kaynar su. İsteyenler kaynar suyu anneleriyle babaları döksün. Çünkü elinizi yakmalarını istemem. Tamam, başlıyoruz. Tatlı kaşığıyla bir tatlı kaşığı dolusu. Bunu böyle bir çay bardağına koyuyoruz. Öbür çay bardağını kenara alalım. Sen birlikte. Tamam. Bunu iyice bir yayalım bardağın içinde. Sonra tüm eşyaları kenara koyalım, ıslanmasınlar. Çünkü kaynar suyumuz geliyor. Tamam. İçeceğiniz kadar kaynar suyu koyun. Sonra diğer kaynar suyu kenara bırakın. Çay kaşığımız işte burada devreye giriyor. Çay kaşığımızı aldık. Çayımızı da aldık. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Yavaş da taşmasın. Taşmayacak kadar karıştıralım. Ve istediğiniz renge gelene kadar, istediğiniz renge o zamana kadar karıştırın. Bazen de şöyle bakın renge güzel mi? Devam edelim karıştırmaya. Bence bu kadar yeter. Çay kaşığımızı kenara bırakalım. Ve bu bardağımızı alalım. Bu sıcak. Arkadaşlar, bir peçete için mesela bir peçeteyle yapabilirsiniz. Ama şu an benim zamanım olmadığı için peçeteyi unuttum. Oy, dökemedim. Sıcak. Arkadaşlar, şimdi isterseniz bir büyüğünüz yardım edebilir. Böyle. Heh. Tamam. Sonra da süzgeci birazcık şöyle yapıyoruz. Şöyle burada kaldı.
Ve çöplü bardağımızı şöyle koyalım. Çayımızı da böyle gösterelim isterseniz. Böyle suyu az diyorsanız böyle kaynar suyunuzu da koyabilirsiniz. Şimdiki gibi. Mesela rengini de açıyor böyle. Gösterelim. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atın ve görüşürüz demeyi unutmuyorum. Görüşürüz.